Daha çok yolumuz var, yolun sonuna kadar seninleyiz Erdoğan. Erdoğan, Erdoğan, mazlumun umudumuzsun. Daha çok yolumuz var, yolun sonuna kadar seninleyiz Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan, Büyük usta Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, ak gönüllü bir uzun adam. Erdoğan, Erdoğan, seninleyiz biz her zaman.
Sevgili hemşehrilerim, sevgili Antalyalılar, bugün hepimiz biliyoruz ki tarihi bir sorumluluğu yerine getiriyoruz. Bugün Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı Cumhurbaşkanlığı yolculuğuna uğurlamanın tarihi şerefini hep birlikte yaşıyoruz. Biliyoruz ki Başbakanımızın sevdasında en büyük makam gönüllerdeki makamdır. Biliyoruz ki sonunda kabre çıkar bu yolun kıvrımları. Ne kaldırımlar kadar seni anlayan olur, ne senin anladığın kadar kaldırımları. Üstad Necip Fazıl, Fazıl işte böyle söylüyor. Biliyoruz ki Allah sağlık verdikçe Sayın Başbakanımızın her nefesi millete hizmettir. İşte bugün bu duygularla inşallah Sayın Başbakanımızı daha büyük bir mevkiye, daha büyük bir sorumluluğa yük almaya uğurluyoruz. Bu sebeple bugün size, özellikle Sayın Başbakanımıza bir vatandaş olarak teşekkür etmek istiyorum. iki bin üç yılından bugüne kadar Başbakan olarak Türkiye'ye ve Antalya'ya büyük hizmetler verdiniz Sayın Başbakanım. on bir yılda Türkiye'yi ayağa kaldırdınız. Türkiye on bir yıl önce demokraside, eğitimde, sağlıkta, ulaşımda, üretimde, ihracatta ve belediyecilikte büyük gelişmeler kaydetti. seksen bir ilimizin hepsinde var oldunuz. Hepsinden oy aldınız. Milli birliğimizi siz korudunuz. Siz Filistin'de, Mısır'da, Somali'de, Bosna'da yüz milyonlarca mazlumun sesi oldunuz, umudu oldunuz. O ülkelerce milyonlarca insan sizin resminizi duvarlara astı. Siz mazlumların kalplerine girdiniz. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı olarak da size teşekkür ediyorum. Türkiye'de çıkardığınız kanunlarla belediyeleri vesayetten kurtardınız. Gerçek belediyecilik AK Parti dönemiyle sizinle başladı. Belediyelere hem yetki hem de daha fazla bütçe verdiniz. Bugün tertemiz şehirlerimiz varsa bunu AK Partili belediyelere ve size borçluyuz. Değerli Antalyalılar, sevgili hemşerilerim, Antalya'ya yapılanları hepsini iyi biliyorsunuz. Antalya AK Parti belediyeciliği döneminde modern bir şehir oldu. Sayın Başbakanımızın döneminde Antalya yeni havaalanlarına, terminallere, yeni yollara, yeni hastanelere, yeni okullara, arıtma tesislerine, doğalgaza kavuştu. Antalya'nın turizmi üçe katlandı. Nüfusumuz dörtte bir kadar arttı ama otomobil sayımız, Antalya'nın elektrik tüketimi ikiye katlandı. Şimdi Antalya'nın ufkunda Expo, stadyum, yeni marinalar, yeni yatırımlar var. Artık Antalya İstanbul'a, Konya'ya götürdüğünüz, İzmir'e götüreceğiniz hızlı treni bekler oldu. Türkiye'nin de Antalya'nın da hayalleri Sayın Başbakanımızla büyüdü. Çünkü artık sevgili Antalyalılar, Antalya'da, büyük şehirde yeni dönemde yeniden hayaller gerçek olacak. Bu yüzden sizlere ve Başbakanımıza teşekkür ediyorum. Sevgili Antalyalılar, biliyoruz ki bu şarkı hiç bitmeyecek. Biliyoruz ki bu sevda hiç bitmeyecek. Biliyoruz ki Sayın Başbakanımız en büyük dünya nimeti her daim millet sevdasıyla yaşadı. Bundan sonra da bu sevda olacak. Çanakkale'den, Samsun'dan, Erzurum'dan başlayan bu yeni yürüyüş yeni Türkiye ile devam edecek. Bu bayrak düşmeyecek. Şanlı bayrağımız Sayın Başbakanımızın Cumhurbaşkanlığında daha da yükselecek. Ey sessizlik, sessiz çoğunluğun sesi, ey mazlumların ümidi, yolun açık olsun, yolumuz açık olsun.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Menderes Türel'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.